Video başladı. Evet arkadaşlar. Şu an e, Minecraft video çekiyoruz. E, ben Yusuf Eren. E, yanımdaki de Hüdeyfa. Nasılsın Hüdeyfa? Neredesin? Ama bana neden bir şey gelmedi lan? O kadar boksör oldum. Bana hiçbir şey gelmedi. Bu arada hile kullanıyordum. Kapattım. Gel. Ortadayım. Oğlum bende hiç kılıç mılıç yok. Bir boksörcü kaskı varmış. Gelsene zincir kask atayım. Can varmış, gel gidelim şuralara. Oğlum öleceğiz lan. Gel takip et. Sende şeyler açık mı? Anladın sen. Ee, açsana. Ha tamam, şeyler. Kasklar değil mi? Açık sende. Benim de oğlum. Birileri vuruyor ama. Oğlum ya bizde hile yok ya. Onlar da hile açıyor. Bizde var da biz açmıyoruz. Hadi. Hadi gel gidelim. Chest biliyor musun? Ben fazla bu eli bilmiyorum. Yo, iki dişim gitti. Oğlum panik atıyor lan neredeyse. Dur bir. Hileleri kapatıyorum. Kapattım. Zaten kapatmıştım da. Arkadaşlar hile kurumunu eğer çok abone olursa size göstereceğim. Biri... O yay çıktı. O kar topu, kar topu, kar topu. Deri bot. Tamam bunlar bende. Şeyim. Sende şey var mı? Ok. Ok. Kar topum var. Kaç tane? Benim üç. Za. Gel gidelim. Sen bölümeyi biliyorsun bari göster az. Dur lan vurma.
Bakayım. Aha ok. Yes, taş kılıç oley. Al sana şey attım. Normal kılıç attım. At. Senin yedi canın var kanka. Nedense. Bak. Al attım bir tane. Attım. Al onu. Öyle bende vardı fazlalık. Seninki taş mıydı? Kim vuruyor lan bana? Az yemek var mı? Kanka daha koşamıyorum, yemek ver. Bence bu map'te hata var. İnşallah. Arkadaşlar geçici bir süreliğine e, bunu oynuyoruz. Normalde serverımızdaki Survival Games kapandı. Normalde onu oynayacaktık. Açılınca onu tanıtacağım size zaten. Orada daha iyiyiz. Burada biraz kötüyüz. Azma yine biri pandik attı. Açlığım üç diş gitti de şeyim çok kötü. Benim üç. Dur. Ölme lan. <laughs> Yok. Sömürdün daha bana ne bıraktın? sekiz oyuncu varmış. İkisi biziz. altı kişi kesmemiz lazım. Oğlum. Ya ya. Şu server'ım. Server normalde pandik atmıyordu. Benimki şu an benimki attı mu bilmiyorum. Oley ok ok. Arkadaşlar abone çok olursa size ok kullanmayı da öğreteceğim. Ee, şey Hüde Hüdeyfa da kılıcı öğretir. Hani? Evet oğlum. Bazen korkuyorum lan. Adam mı geliyor? Neden? Bari eşya, eşyalarını ben, ben alayım. Nerede öldün az? Beni izlesene.
Ocağına da gözüküyor. Ocak banyoda.
Evet. Adam var, adam var. Ya canım azalırdım. Ya oha, iki vuruş öldüm. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, iyi günler.